Skinny fat terim olarak zayıf ama yağlı vücut tipi diyebiliriz. Skinny fat aslında böyle hiç bilmesen ne dersin? İnce şişman, zayıf şişman, hepsi var gibi.
Hepsi var gibi. Hepsi var gibi.
Skinny fat ne biliyor musunuz? Skinny fat benim.
Hayda.
Bak, skinny fat, incesin, ince uzun görünüyorum değil mi?
Evet.
İnceyim ama yağ oranım yüksek, kaslarım zayıf ve bir göbeğim var.
Hiçbir şey olmaz, tamam mı? Ben şişmanların en zayıfıyım.
Tartıda normal kilodayız. Kaba taslak hesaplarla gayet iyiyiz. Tartıda bir sıkıntı yok. Zayıf görünüyoruz ama sağlıksızız. Çünkü kas kaybetmişiz. Çünkü yağlanmamız başlamış. İç yağlanmamız ve bölgesel yağlanmamız var. Dışarıdan bakınca hiçbir sorun yok gibi görünüyor ama bu ciddi bir sağlık sorunu riskleri barındırıyor. Peki skinny fat olduğunu nereden anlayacaksın? Kilon normal ama göbeğin çıkıksa, kolların bacakların ince ama sıkılık yoksa önemli. Kendini güçsüz hissediyorsan, az kaslıysan, vücut analiz cihazına çıktın, yağın yüksek çıktı. Normalsin, normal kilodasın ama yağın yüksek çıktı. En önemli sebep. Bir de giydiklerin oturmuyorsa. Mesela son üç dört aydır ben giysi olarak denediğim şeyler yakıştıramıyorum. Çünkü tamam, kilomda büyük bir şey yok ama yağlanmışım, kaslarım azalmış ve giydiklerimi kendime yakıştıramıyorum. En önemli şeylerden birisi de bu.